Çağımızın kişilik yapılanması olarak bilinen narsizmin Yunan mitolojisinden geldiğini biliyor muydunuz? Sudaki yansımasını görüp aşık olan ve bir ömür boyu ulaşamayacağı bu aşkın peşinde kendisini izleyerek ömrünü tüketen Narkisos'tan geliyor. Narsizmin kelime anlamı, kişinin bedensel veya zihinsel benliğine karşı duyduğu hayranlık ve bağlılıktır. Bu kelime ilk kez bin sekiz yüz doksan sekiz yılında psikanalitik kuramcı Ellis tarafından psikolojik bir kavramı açıklamak amacıyla kullanılmış. Ellis aynı zamanda narsizmi özellikle kadınlarda görülen ve cinsel dürtüleri bireyin kendisine hayranlıkla yöneltmesini içeren duygular olarak tanımlamıştır. Freud'un narsizm tanımı ise dış dünyadan soyutlanan libidonun egoya yönlendirilmesidir. Yani libidonun büyük bir depoda toplanır gibi egoda toplanması, ardından nesnelere yönlendirilmesi, fakat kolaylıkla tekrar soyutlanarak egoya yönlenmesi durumudur. Gerçek bir narsizm durumu içinde bir bebek düşünün. Bu bebek erken bebeklik döneminde dış dünya ile ilişki kuramamıştır. Ben ve ben olmayan arasında ayrım yapamaz. Libido dış dünyaya yönlendirilmemiştir. Bebeğin nesneleri ben olmayan nesneler olarak algılaması aylar alır. Dış dünyada bile olmayan bebeğin ilgisi de yoktur. Bebek için tek gerçek kendisidir. Buna birincil narsizm denir. Bebek büyüdükçe dış dünyayı tanır ve ilişkiler kurmasıyla da birlikte libidosunu nesnelere yönlendirir. Nesne sevgisi ve nesnel düşünce giderek ağırlık kazanır. Her ne kadar libidosuna nesne bulabilse de görece olarak bir ölçüde narsist kalır. Buna da ikinci narsizm denir. Narsist birey yaşamın daha ilk aylarında bile yalnızlık duygusunu tatmaya başlar. Gereksinimleri karşılanamayan ve ihmal edilen birey daha bebeklik döneminde bile kendine yetmeye çalışma ihtiyacını deneyimler. Bebeğe bakım veren kişiyle oluşması gereken bağın oluşamaması ve bebeğin ihtiyaçlarının yok sayılması, bebeğin düş kırıklığına uğramasına yol açarken olumsuz duygular deneyimlemesine zemin hazırlar. Bu şekilde gelişim gösteren sürecin ardından bebek, nesneye yapması gereken libidinal yatırımı kendisine yapar ve dış dünya yerine iç dünyasında yaşamayı tercih eder.